Kahvaltımı edeyim bari. Gece olunca. Hey Arim, uyan. Sana önemli bir şey demem lazım. Ama biraz üzülebilirsin. Aa, gelmişsin yakında Lülye. İyi de neden ben seni çağırmadan geldin ki? İyi de bu dediğin kötü şey ne? Ben gelemiyorum yanına artık. Ceza aldım. Bir dünyalıyla arkadaş olduğum için ceza almışım kendi ülkemde. Bu yüzden sana haber vermek için geldim. Aslında bu o kadar da kötü olmayabilir. Çünkü ben de seninki gibi televizyon perisi olar, olmuş kılığına girersem ve senin dünyana gidersem hiçbir sorun çıkmaz. Ama bir sorun var. Televizyon perilerinin kanatları vardır. Ama senin kanadın yok. Televizyon perileri gerçek dünyaya geldiğinde kanatlarını saklarlar. Bu yüzden senin kanadın varsa kanat kanatın olursa seninle birlikte televizyon perileri diyarına gidebiliriz. İyi fikir. Ben senin niye hiç yanına gelmeyi düşünmemiştim ki? Biliyor musun, benim kanadım var. Çok şanslıyım. Ben kanatlarımı göstereyim mi? Çünkü benim kanatlarım var. Bak. Hey, bana bakın, ben de bir periyim, gördünüz mü? Hem de elimde bile sihirli değnek olabilir. Gördün mü? Hı, hı. Tamam tamam. Uçmaya gidelim. Ben ben de kanatlarımı çıkaracağım Arim. Hadi yola çıkalım Ali, Arim. Saklanacak bir yerim var mı dışarıda? Orada uçmamız gerek de evde kıramayız ya. <laughs> Var sanırım dışarıda. Sevdin mi bilmiyorum ama umarım sevmişsindir. Hem burası bizim evimiz. Görüyor musun arkamızı? Çok sevdim. Haydi uçalım.